Sizlerin huzurunda vurgulamak isterim ki her kim bizim yanımızda bulunup yüreğindeki kini, intikam duygusunu öldürmemişse bizimle yürüyecek bir yolu yoktur. Bizler hünkârdan öğrendiğimiz üzere tüm inançlara, o inançların tüm mensuplarına, o inançların tüm farklı yorumlarına saygı duyar, saygı gösteririz. Bizler kişisel hırslarımızdan, ihtiraslarımızdan arınmalıyız. İyilikte ve adalette yarışmalı ve bunun mücadelesini vermeliyiz. Helalleşmeliyiz, kucaklaşmalıyız ve barışmalıyız. Geçtiğimiz yılki konuşmamda ifade ettiğim üzere ihtiyacımız olan hünkârın aslanla ceylanı kucağında buluşturan huzur, güven ve kardeşlik duygusudur. Aslan ile ceylanın bir arada huzur ve güven içinde kardeşçe yaşayacağı bir ülkeyi el birliğiyle kuracağız, kurmalıyız, beraber kurmalıyız, birlikte kurmalıyız. seksen beş milyon birlikte kurmalıyız. Büyük Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün kurucusu olduğu Cumhuriyetimizi ikinci yüzyılda Allah'ın izniyle demokrasiyle taçlandıracağız. Sevgili dostlarım, bu duygularla Anadolu ve Trakya'yı bize yurt yapan, bu toprakları bir ilim, irfan coğrafyasına dönüştürmek için çaba harcayan bütün erenlerimizi, velilerimizi, mürşitlerimizi, pirlerimizi, dervişlerimizi, dedelerimizi rahmet ve şükranla anıyorum. Başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere bütün kahramanlarımıza, şehitlerimize ve gazilerimize Allah'tan rahmet diliyor. Hepinize en içten sevgi ve saygılarımı sunuyorum.